Merhaba. Ankara'nın mutfak enflasyonunu yansıtan Türk-İş Açlık Endeksi ve İstanbul enflasyonu için gösterge olan İTO Fiyat Endeksinin gıda alt kalemi TÜFE gıda enflasyonu için olumsuz sinyal verdi. Dış ticaret açığı Mayıs ayında yıllık sıfır virgül yedi milyar dolar artarak dört virgül bir milyar dolar, geçici verilere göre Haziran ayında ise sıfır virgül bir milyar dolar artarak iki virgül dokuz milyar dolar oldu. Aramalı ithalat gelişimi ise üretimin güçlü olduğunu yansıttı. İmalat P M I yani satın alma yöneticileri endeksi Haziran ayında büyüme ve daralmayı ayıran eşik değerin üzerine çıktı ve elli bir virgül üç oldu. on beş Haziran'da iki buçuk milyar dolarlık uluslararası sukuk ihracı yapan Hazine, ay sonunda iki bin yirmi yedi vadeli bir buçuk milyar euroluk tahvil ihracı gerçekleştirdi. Bu yıl için belirlenen on milyar dolarlık dış borçlanma hedefinin yedi virgül sekiz milyar dolarına şimdiden ulaşıldı. Her sene Ocak ve Temmuz aylarında tütünde yapılan otomatik vergi ayarlaması bu Temmuz ayında yapılmadı. Elektrik ve doğalgaza ise sırasıyla yüzde on beş ve yüzde on iki zam yapıldı. Bu ayarlamaların yüzde on dört buçuk olan yıl sonu enflasyon tahminimiz üzerindeki yukarı yönlü riskleri arttırdığını değerlendiriyoruz. Hafta içinde Merkez Bankası ve B D D K, T L açısından sıkılaştırıcı yönde bir dizi tedbir açıkladı. Merkez Bankası sistemden iki virgül yedi milyar dolarlık döviz ve on üç virgül iki milyar T L'lik T L likiditesini çekecek şekilde bir zorunlu karşılık ayarlamasına giderken, ayrıca bankaların mevduat kompozisyonunda T L ağırlığını arttırmayı teşvik eden bir düzenleme yaptı. B D D K ise bireysel kredilerde son dönemde görülen hızlanmaya karşı makro ihtiyati tedbir alarak bireysel kredi kartı ve ihtiyaç kredilerinde risk ağırlıklarını arttırdı. Ayrıca bazı sektörlerde taksit sayısını düşürdü. J P Morgan küresel imalat P M I Haziran ayında sıfır virgül beş puanlık sınırlı bir düşüşle elli beş virgül beş oldu ve küresel imalat sektörü aktivitesi için güçlü sinyal vermeyi sürdürdü. Japonya ve Çin'de düşüş, Euro bölgesinde yükseliş vardı. P M I verileri tüm bölgelerde tedarik zincirlerindeki sorunların maliyetleri arttırdığını gösterdi ve küresel enflasyondaki yükselişin süreceğine işaret etti. A B D'de tarım dışı istihdam artışı beklentilerin üzerinde gerçekleşti ve istihdam piyasasının pandeminin etkilerinden yavaş yavaş kurtulduğunu yansıttı. Ancak artışın işsizlik oranını düşürmeye yetmemesi A B D'de uzun vadeli faizlerin düşmesine neden oldu. Geçtiğimiz hafta dolar T L yüzde bir geriledi ve sekiz virgül altmış dokuzdan kapandı. iki yıllık tahvil faizi haftalık yetmiş iki baz puan düşerek yüzde on sekiz virgül otuz beş, on yıllık tahvil faizi otuz yedi baz puan artarak yüzde on yedi virgül elli dört oldu. BIST yüz endeksi bir önceki haftaya göre yüzde bir virgül bir düşerek bin üç yüz yetmiş altıdan kapandı.
on yıllık A B D tahvil faizi haftalık dokuz baz puanlık düşüşle yüzde bir virgül kırk dört oldu. Euro dolar paritesi bir önceki haftaya göre yüzde sıfır virgül altı düşerek bir virgül on sekiz, S and P beş yüz ise A B D'de güçlü tarım dışı istihdam artışından destek bularak yüzde bir virgül yedi yükseldi. Haftaya yurt içinde yayımlanacak Haziran ayı TÜFE enflasyonu için beklentimiz aylık yüzde bir virgül altı olurken piyasa beklentisi yüzde bir virgül dört seviyesinde bulunuyor. Tahminimiz gerçekleşirse yıllık enflasyon yüzde on altı virgül altıdan yüzde on yedi virgül bire ulaşacak. Çarşamba günü Haziran ayı reel efektif döviz kuru, hazinenin nakit dengesi, Cuma günü Mayıs ayı cari işlemler dengesi açıklanacak. Cari açığın üç virgül iki milyar dolar olmasını bekliyoruz. Piyasa tahmini ise iki virgül dokuz milyar dolar seviyesinde. Ayrıca Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayımlanacak. Yurt dışında Haziran ayı final P M I verileri, A B D'de hizmet I S M ve Fed'in son toplantısına ait tutanaklar takip edilecek. Küresel bileşik P M I, ekonominin Haziran ayındaki seyri hakkında fikir verecek. Çin'de ise Haziran ayı TÜFE enflasyonu açıklanacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.